Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kas geliştirme simülatörün ikinci bölümündeyiz. Şimdi kas yapacağız arkadaşlar. İkinci bölümünde. Biliyorsunuz birinci bölümü. İlk videomda o birinci bölümü kas geliştirme simülatörün ilk videomdu. Biliyorsunuz. Şimdi ne yapsam? Oha, adamın 12 milyon gücü var. Çok fazlaymış ha. Şimdi kas yap. Of. Kasım bayağı çok güçlü. Şimdi bas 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 bas. Çok hızlı lan bunu. Bunun gücü artmış biraz. Şimdi bas bas daha çark çevirebiliyormuşum. Ya kötü şeyler çıkacak ya. Gereksiz. Ne diyor? Bir göre. Ne bundan daha çok veriyor. Ön kol gücünden. Bakın ön kol gücünden daha çok veriyor. AFK kalacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 milyon kas gücüm oldu. Yes. 2 milyon kas gücü ne? Çok fazla. Yuh ya. Ne kadar fazla. 2 milyon. Şey. Ne tutmuş lan oyunda? 2 milyon kas gücü ne? Yuh. Yuh lan. Şimdi şampiyonu hemen yenelim. Kolay zaten bayağı yapmak. Öyle bir kolay ki. Bak. Hiçbir şey yapamıyor. Bak tıkla tıkla tıkla. Ben de ona hiçbir şey yapamıyorum. O zorluyor bak. Bak zorluyor. Bak. Baba. Bak bastırınca yenemiyorsun değil mi? <laughs> Bastırınca böyle yenerim. Bakayım seni. Ben biraz kupa kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bölümü açabiliyoruz. Ve açtım. Yes, yeni bölge. 1 milyon güç, 3 milyon güç. Ben 3 milyon gücüm var ki. Kaç veriyor? Oo, çok veriyor lan.
Çok veriyor güç şeyden. Yumruk gücünden. Bayağı çok veriyor. Öf. Tamam. Şimdi başka ne varmış? 69 milyon mu? Zor. 300 milyar mı? Bu beni hemen yener değil mi? Dövüş. Yendi değil mi bu? Oyunu kastırdı. Öyle bir yendik. Bayağı pro. Ben AFK kalayım da. AFK kalacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizin için gücümü çok fazla yaptım. Sizin için. Şimdi. Aa, bunlar da varmış. Bunları da bir güçlendirsek iyi olur. Wow! En iyisi 400.000 kilo. Bunu kaldıralım. Kaç veriyor? Aa, 9000 veriyor. Tamam. Yap lan. Bunu yapacağım ben. Hı. Yok. Evet arkadaşlar. Gücümü bayağı bir yaptım. Şimdi 69 milyonu yenmeye çalışacağım. Yenemem değil mi? Çok güçlüdür bu. 2 dakikada yendi beni. Ya yeniyor ya bu beni. Yeniyor bu beni. Hayır. Çok hızlı tıklıyorum. Ay bu bir şey yapmıyor. Aa! Nasıl ben güçleneceğim çok fazla? Ya el gücü kaç veriyor? 350'likten yapabiliyorum. Orta.
Bundan 4000 kiloluk var. Ben nasıl bunları yeneceğim? Yeni adı için 20 milyon. Ben bunları yenmek çok zor. Kaç veriyor bu? Kaldır. Bakayım. 1000 mi veriyor? Oo, iyi veriyor lan. AFK kalıyorum. Evet arkadaşlar. El gücünü çok fazla yaptık. Yes, çok güzel. 7K'lık peti açayım mı sence? Açayım mı? Açıyorum bak. Gözümü kapatıyorum. Bakın. Gözümü kapatıyorum. Gözümü kapattım. E'ye basayım. Kapattım. Ne çıktı? Ne çıktı? Bakıyorum. 3, 2, 1. Ne çıkmış? Nadir. En kötüsü çıkmaz. Lan bu ne? En kötüsü çıkmış. Lan. Lan üf ya. Hangi peto? Fil diyor. Kurt. Kaç veriyor? Ya az veriyor ya. Bayağı az veriyor. Bak şu değil mi o? Bu ne? Lan nasıl? Babi Drop Bot 7 mi? 12, 12. Ya. Güzel sandım. Ha, yeni şeyler. Bir yumurta. O izi uçağı ver. 8 pet. Evcil hayvan. Lan daha çok evcil hayvan mı takabiliyoruz? Bakayım daha çok arkadaşlar. He yok. Kafes de daha çıkmış.
Kaç gücün?
Abim geldi de konuşuyor. 17 milyon dedim ben ona. Gücüm 17 milyon abi.
Evet. Şöyle arkadaşlar ya bayağı AFK kaldım oyunda değil mi? Şimdi ne yapsak? Ne yapabilirim? Bunu yenebilir miyim? Lan ben burada kaçıncıyım? Adamın gücüne bak. Yuh. Adamın gücü çok fazla. Lan ben buraya nasıl giriyorum? Bakayım. Adamlar çok pro. Adamların gücü niye bu kadar çok lan? Ya 20 trilyon, 31 trilyon. Ben daha bunları geçene kadar. Ya üf, adamlar çok pro. Neyse. Geçeceğim lan sizi. Adamın 1 milyar gücü var. 2 milyar. Lan benim gücüm onların yanında bebek kaldı. Aa, onları geçeceğim lan. Kaydı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Gücüm çok fazla oldu. Yumruk gücüm. Adam sağ olsun bana çok güzel petler verdi. Bakın. Şu peti verdi adam 31x. Şunu verdi. Çok teşekkürler. Bir de adam bana bunu verdi. Başka adam bana bunu verdi. Başka da vermedi. Çok teşekkürler. Bana veren kişi. Abi, eğer abone olursanız ben size bu petleri verebilirim. Tabi istek atın bana. İsmimi bir diğer başka videomda göstermiştim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi bir de toplam 50 milyon güç. Baya baya çok. Şunu yenebilir miyim? Arkadaşlar bunu yenebiliyormuşum. Bak dövüşe basıyorum, yeniyorum bak. 6 milyon gücü. Bas bas. Yendim. Yendim. Yendim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bye bye. Selim Rens'e abone olun. Çabuk.